Bunlar keyfine göre yaşıyor burada. Orman burada, evleri burada. İstedikleri kadar yerler, istedikleri kadar yatarlar. Buradan geliyoruz. Bu cevizleri herkes alıp fidan dikiyor. Ben cevizi gömdüm. Cevizi yapmasın. Yan olmak şartından bunları ben böyle gömdüm. Kendileri çıktılar. Biraz hayvanlardan korudum. Bu hale aldı. Artık bundan sonra işte yükseliyorlar. Yani seneye bunlar dal budak verecekler. Suyumuz var doğal.
Yazı şey güzel olmuş yalnız.
Suyumuz kaynak sudur. Yeni çıkardık. Çok derinden geliyor su, buz gibidir. Arkadaşım bana hediye etmiş. Bir tane tabela yapmış. Battı batıyor çiftliği deme dedi. Batar gidersin dedi. Huzur versin dedi. Bu şekilde güzelleştirdi. İsmail Ayaz arkadaşıma buradan çok teşekkür ediyorum. Onu da bu kanala davet ediyorum. Ve arkadaşlarım, çok geniş bir kitlem var benim. Beni tanıyan herkes videoma videoları seyretsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarda buluşacağız. Daha çok video çekeceğim ben. Yeni başladık daha. İşte kazlarımız var. Kazlar bir tane Çin kazı erkek arkadaki. En öndeki de yerli kazımız. Diğerleri yavrularımız. Diğerleri yavrularımız. Bu baba bak bu. Bu baba. Gel burada arılarımız var, onları da çekelim. Burada şu sudan çay koyun, tüp var içeride. Ayarla. Burası bu şekilde bir ev yani. Bu yere bağımsızdır hiç. Bunu istersen buradan kaldırıp götürebilirsin. Bağımsız yaptık. Çakılı değil yani. Aynı gecekondu şeklinde ya da kaldırıp götürebiliriz şeklinde yaptık. Hiç sıkıntı yok bunda. İşte her hayvandan bulundurmak amacımız o zaten. Biz burada çok büyük beklentilerimiz yok yani. Kendi egolarımız tatmin ediyor. Burada da arı kovanlarımız var.
Arılarımız bu sene yeni edindik 2 tane. Allah nasip ederse balını da yiyeceğiz. Gelen misafirlere de tabii ikram edeceğiz. Bu arı olayını da biraz yükseltmek istiyorum böyle. 50-100 kovan falan yapmak istiyorum. İnşallah Allah nasip ederse çoğaltacağız. Gelen misafirlerimize doğal bal da ikram etme şansı bulacağız yani bu arada.
Peki Serkan abi buraya kurt, çakal, ayı cinsinden mesela doğanın içindesin ya, ormanın içinde. Hani geldiği oluyor mu?
Evet, kurt, çakal, ayı cinsinde köpeklerimiz var ama şu anda yok buradalar. Burada yok, hayvanlar sıcakta giriyor, gölgelerde yatıyorlar. Ben de onları biraz hür bırakıyorum. Geceleri onlar bizi bekliyorlar. Bak mesela arı kovanını bu gibi şeylerden koruyacak bak. P yuva yapmış. P yuva yapmış. Bunu örümcek.
Örümcek cinsi.
Örümcek ağını örüyor. Mesela kovanın içine giriyor. Kovanın içinde arı, takışan arı içinde kalıyor. Takışan arı ölüyor. Bir sefer kovan komple ölüyor. Ölmemesi için arada bir bakacaksın böyle. Kapaklarını açacaksın. Şimdi biz bunu kapayalım.
Peki bal aldınız mı bu sene abi?
Bu sene arıların işi çok bozuk. Kendilerine idaresi olsa diye düşünüyoruz. Bu sene bal biraz sıkıntı. Mevsimsel mi niyeyse bilmiyorum. Havaların sıcaklığından mı mera bulamıyor.
Tarım ilaçları falan etkiliyor bunları.
Tarım ilaçları etkilemesin diye buraya doğa olan yere getirdim. İlaçlama olan yerlerde de arının yaşaması çok sıkıntı zaten.
Evet.
Burada işte çamlığımız var. Burada her istediği arının her istediği ortam var yani. Bu bizim Trabzon'u aratmayacak bizde. Ormanlarımız, dağlarımız zaten gölge, yeşil, her taraf yemyeşil.
Yani
Yeşil Bursa.